Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Şöyle halka arz hisselerin ikincisiyle daha eski olan halka arz hisselerin derinliklerini vermeye devam edeceğiz. Şöyle hemen e, Bay Döner'le bir başlayalım. E, Bay Döner'de e, elli bin lot alış tarafında, yüz beş bin lot da satış tarafında var. Alanlar Ziraat altmış yedi bin lot, Bankof'ta yirmi sekiz bin lot almış. Denizbank altmış altı bin lot satarken A bir Kapital'de otuz bin lot satmış. Şöyle İzenerji'ye bakalım. İzenerji'de üç yüz kırk dört bin lot alıcılı, altı yüz beş bin lotta satıcılı. yüzde bir buçuk artmış. Alan kim? Denizbank yüz kırk beş bin lot almış. Satan tarafta en büyük satan Yapı Kredi doksan dört bin lot satmış. Bankof'ta satıcılı yirmi üç bin lotta o satmış. Taten yüzde iki buçuk artmış. iki yüz otuz beş bin lot alıcılı, beş yüz bin lotta satıcılı. Alan tarafta Bankof yüz yetmiş beş bin lot alırken Yatırım Finansman yüz yirmi iki bin lot almış. Satan en çok satan Halk Bankası, Akbank, Ziraat. Neredeyse hepsi de yetmişer bin lot satmışlar burada. Enerya bilanço kötü geldi ama hisse bugün yüzde beş artı da. Bilançosu iyi geleni dövüyorlar zaten borsada. Bilançosu kötü geleni yukarı çekiyorlar. iki yüz altmış bin lot alıcılı, dört yüz bin lotta satıcılı. Alan tarafta Bankof üç yüz dokuz bin lot, Yatırım Finansman kırk bin lot almış. Satan kim? Akbank elli yedi bin lot satmış Enerya'da. E-Bebek, bizi bitiren E-Bebek iki yüz dokuz bin lot alıcılı, dört yüz kırk altı bin lotta satıcılı. Halk Bankası altmış bin lot almış. H S B C yirmi yedi bin lot. Bankof'ta yine sekiz bin lot da ben alayım demiş. Oyak yüz dokuz bin lot satmış E-Bebek'te. Ofisyem'e bakalım. Ofisyem'de üç yüz doksan bir bin lot alıcılı, yüz otuz sekiz bin lotta satıcı var. Bankof yüz kırk dört bin lot almış. Ünlü yirmi dokuz bin, Şeker on beş bin lot almış. Satan Garanti Bankası tek başına seksen bin lot satmış burada. Gıpta'ya bakalım. Gıpta'da beş yüz seksen üç bin lot alıcılı, dört yüz yetmiş yedi bin lotta satıcılı. E, Halk Bankası iki yüz elli altı bin lot almış. Garanti yüz yirmi dört bin lot almış. Satan kim? En çok satan Bankof yüz altmış bir bin lot satmış. Vakıfbank yüz sekiz bin lot satmış Gıpta'da. Kuzu Grup Gayrimenkul sekiz yüz elli bin lot alıcılı, üç yüz yetmiş dokuz bin lotta satıcılı. Bankof iki yüz sekiz bin lot alırken satan tarafta A bir Kapital yüz seksen bin lot satmış. Adra Gayrimenkul iki yüz seksen iki bin lot alıcılı, bir milyon lotta satıcılı. Satanlar Bankof beş yüz kırk üç bin lot, Q N B iki yüz elli bin lot. Alanlar düzeltiyorum bunlar. Bankof beş yüz kırk üç bin lot almış. Satan A bir Kapital dört yüz elli bin lot satmış.
Şöyle Reeder'a da bakalım. Reeder sekiz yüz otuz dört bin lot alıcılı, bir nokta yedi milyon lot da satıcılı. En çok alan Info altı yüz otuz iki bin lot. Satanlar da ise Osmanlı sekiz yüz yetmiş altı bin lot satmış. Bir de Hatsan'a bakalım. Önceki videoda da bakmıştık ama yüz kırk bir bin tavanda emir bekliyor. Ee, on kademede altı yüz beş bin lot Hatsan. İş Bankası yüz yetmiş bin lot alıcılı. Satan A bir Kapital dört yüz bin lot satmış. Şöyle işlem hacmi kaç lirayla işlem tavan yapmış hisse? Bir bakalım, iki yüz otuz altı milyonla tavan yapmış. Peki, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.